Mann.
Ahmet Eren Kolaylık adlı aptagoanimateçidan nefret ediyoruz. Ve dürüst olmak gerekirse neden bizim hakkımızda ceza gerektiren videolar çekmeye karar verdiğini bilmiyorum.
Ve bu durum bir noktada ondan intikam almak istememe neden oluyor. Eee? Bana neden bakıyorsunuz?
Alperen, sen bir dahisin. Kabul. Ondan intikam almalıyız.
Aber wie können wir das tun?
Ah, biliyorum çocuklar. Parayı çöpe atıp tutuklatalım onu.
Aa, çok güzel fikir. Ve aslında yanımda bir miktar var.
Tamam Hamza. Şu boku yere at.
İşte, çöplük.
Hadi çocuklar, yakalanmadan kaçalım.
Dostum, bugün yine harika bir gün olacak. Sadece yürüyüşe çıkıyorum. Ha? Bu yerde ne arıyor? Kim yerde para bırakır ki? Ne? Ah, polisler. Zamanlama meselesine gelince.
Ahmet Eren Kolaylık, banka soymaktan tutuklusun.
Ama memurlar, ben yapmadım. Yürürken bunu yerde buldum.
Bize yalan söyleme. Hemen o arabaya bin.
Tamam, burası senin hücren. Hadi, içeri gir. Dürüst olmak gerekirse orada ne kadar kalacağını bilmiyorum. Ama bir sonraki duyuruya kadar. Şimdi çeneni kapalı tut ve sessiz ol.
Dostum, yapmadığım bir şey yüzünden tutuklandığıma inanamıyorum. Bu nasıl başıma gelebilir? Yani, yerdeki bir para yığınına bunu kim yapar ki? Kim? Bir dakika. Kim olduğunu biliyorum. Beni tutuklatan o aptal baş belalarımdı. Ah, işte bu. Buradan çıkar çıkmaz ailelerini arayacağım. Ama önce Ahmet'i arayıp beni buradan çıkarması lazım. Merhaba Ahmet Eren. Nasılsın dostum? Eh, peki. İyi gitmiyor. Çünkü birincisi, bir sorunum var. Hayır. Ne oldu? Boşuna tutuklandım. Yürüyüş yaparken yerde para buldum. Ama aniden polis geldi ve beni hapse attı. Aman Allah'ım, tutuklandın mı? Kimse benim arkadaşıma bunu yapamaz. Merak etme, geliyorum. Tamam, hoşça kal.
Peki Cem, bana bir ihtiyacın var mı?
Evet. Masayı devralman gerekiyor. Biraz devriye gezmem gerek.
Tamamdır. İyi şanslar.
Şey. Affedersiniz hanımefendi.
Ah, merhaba. Seni polis departmanına getiren ne?
Arkadaşımı kefalette serbest bırakmak için buradayım. Hiçbir sebep yokken tutuklandı, yerden bir kese dolusu para gördü ve size söylüyorum, bunu ona yapanlar baş belası kişilerdi.
Dur, ne? Bana bir grup kötü çocuğun parayı çöpe atarak onu tutuklattığını mı söylüyorsun?
Evet, doğru. Ayrıca bu durum okul çalışanlarının başına defalarca geldi, hatırlamıyor musun?
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Bir grup baş belasının bir daha böyle bir şey yapacağına inanamıyorum. Bundan sonra memur Cem'e söyleyeceğim. Hadi, arkadaşını kurtaralım.
Hey hey. Tahmin et kim burada? Aman Allah'ım. Ahmet, sen geldin. Haklısın. Buradayım.
Peki, tutuklanmana sebep olan kötü çocukları yakalamakta özgürsünüz. İyi günler, tamam mı?
Evet memur abla, öyle yapacağız. Hadi Ahmet, beni tutuklatan suçluları yakalayalım. Evet. Hadi bakalım.
Peki, şimdi gidip Cem Bey'i arayıp bu konuyu soracağım.
Alperen, inanabiliyor musun? Başardık. Gerçekten başardık.
Biliyorum, doğru. Ahmet Eren Kolaylık yok artık. Acaba hapiste nasıldır?
İşte Selin hocam. Beni tutuklatan baş belaları bunlar.
Hayır.
Ah evet. Dünyanızın yaratıcısını tutuklatacak kadar ileri gidebileceğinize inanamıyorum. Hepiniz altı ay uzaklaştırıldınız. Size şunu söyleyeyim, polisi aramadığım için çok şanslısınız. Yoksa hepinizi okuldan atardım. Ama ailelerinizi arıyorum. Şimdi, hepiniz evinize gidin. Hepiniz.
Zeynep, Eren'i nasıl tutuklatırsın? İşte bu kadar. sekiz ay cezalısın.
Hemen yatağa git.
Alperen, dalga mı geçiyorsun? Eren'i tutuklattığına inanamıyoruz, hepsi bu, yedi ay ceza aldın.
Hemen yatağa gir.
Vaaaaaaaa.
Hamza, ciddi misin? Eren'i tutuklatmaya nasıl cüret edersin? Ayrıca söyle bakalım. Parayı nereden geri aldın?
Odamdandı. Özel bir şey için saklamıştım.
Peki, genç adam, tahmin et bakalım. Bu yüzden artık paran yok. Ayrıca yılın geri kalanında cezalısın. Hemen yatağa git. Hemen.
Vaaaaaa. Ömer, Eren'i tutuklattığına inanamıyoruz. İşte bu kadar, altı ay cezalısın.
Hemen odana git.
Vaaaaaa.
Seit Bake, bist du verrückt geworden? Wie kannst du es wagen, Ian verhaften zu lassen? Das war's. Du bekommst elf Monate Hausarrest.
Gehen Sie jetzt ins Bett, und wir meinen, sofort.
Ba.